Emojilerle aranız nasıl? Mesela size emoji göstersek meyveleri tahmin edebilir misiniz? Eğer ki bu konuda iddialıysanız işte size kendinizi kanıtlama fırsatı. Videomuzda emojilerden meyveleri tahmin etmenizi istiyoruz. Bakalım kaç meyveyi doğru tahmin edeceksiniz? Bu eğlenceli sorulara geçmeden önce ise küçük bir hatırlatmamız var. Eğer ki hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenebilirsiniz. Videomuza bu resimle başlıyoruz. Sizce bu resimde ne anlatılmak istenmekte? Mey ve ters dönmüş ev meyve anlamına gelmekte. Yan yana duran bu harfler ve emoji size hangi meyveyi simgelemekte? Cevabı düşünmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Emoji kayısı meyvesini simgelemekte. Sıradaki emojilerdense doğru meyveyi bulmak çok kolay. Peki sizce emojiler hangi meyveyi anlatıyor? Doğru cevap karadut olacaktı. Eğer ki bir önceki soruyu doğru cevaplandırdıysanız, şimdiki emojilerden de doğru meyveye hemen ulaşacaksınız. Süreniz başladı. Emojilerle beyaz dut meyvesi anlatılmak istenmiş. Peki bu emojiler size hangi meyveyi hatırlatmakta? Meyveyi bulmanız için size verdiğimiz süre başladı. Eğer ki cevabınız elma ise tebrikler, bildiniz. Eğlenceli emojilerden meyveleri tahmin et videomuza devam edeceğiz. Bakalım bu sefer doğru tahmin edebilecek misiniz? Doğru cevap ayva olacaktı. Sırada gördüğünüz emojiler var. Peki sizce bu emojiler hangi meyveye ait?
Kuş ve burun emojileri kuşburnu meyvesine aittir. Yine sizden emojilerin anlatmak istediği meyveyi bulmanızı istiyoruz. Süreniz başladı ama dilerseniz videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Sizden bulmanızı istediğimiz meyve karpuzdu. Peki bu emojiler size hangi meyveyi hatırlatmakta? Bakalım verdiğimiz sürede bu meyveyi bulabilecek misiniz? Doğru meyve şeftali. Peki şeftaliyi doğru tahmin etmiş miydiniz? Şeftali ile zorlaştırdığımız sorularımızı gelin biraz daha zorlaştıralım. Peki bu fotoğrafta hangi meyve simgelenmekte? Eğer cevabınız ananassa tebrikler, doğru bildiniz. Bakalım bu emojiler size doğru meyveyi hatırlatacak mı? Süreniz başladı. Cevap mango olacaktı. Man kelimesi İngilizce erkek, go ise gitmek anlamına gelmekte. Gördüğünüz emojilerse bu kelimelerin karşılığı. Peki bu emojiler size hangi meyveyi hatırlatmakta? Bakalım verdiğimiz süre içerisinde bu meyveyi bulabilecek misiniz? Hindistan bayrağı ve ceviz, Hindistan cevizine ait. Bakalım bu emojiler size doğru meyveyi hatırlatacak mı? Süreniz başladı ama dilerseniz videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Sizden bulmanızı istediğimiz meyve, haklısınız ki zor bir meyveydi. Cevap yıldız meyvesi olacak. Peki kimler daha önce bu ilginç meyvenin tadına bakmıştı? Emojilerden meyveleri tahmin ettikten sonra sıra geldi markaları ve daha sonrasında da ülkeleri tahmin etmeye. Eminiz ki birçoğunuz bu emojilerin hangi markaya ait olduğunu bulmuştur. Süre başladı.
Bir hamburger ve kral tacı tabii ki de Burger King'e ait. Yine kolayca tahmin edebileceğiniz bir soru var. Emojilerin hangi markaya ait olduğunu bulmak için isterseniz videoyu durdurabilirsiniz. Zarlar ve pizza dilimi elbette Domino's'a ait. Yine kolayca tahmin edebileceğiniz bir soru var. Emojilerin hangi markaya ait olduğunu bulmak için isterseniz videoyu durdurabilirsiniz. İnsan yüzü ve kitap elbette Facebook'a ait. Elma ve telefon emojisi sizce hangi markaya ait olabilir? Bu kolaydı. Tabii ki de iPhone. Peki aşağıdaki emojiler hangi markaya aittir? Size ipucu, internet ve sosyal medyadan fazla uzaklaşmayın. Size Twitter'ı sormuştuk. Bu soru sizi biraz zorlayabilir. Sorduğumuz markayı çok kullanıyorsanız bunu bilebileceksiniz. Eğer ki siz de emojilerin Starbucks'a ait olduğunu düşündüyseniz tebrikler. Bakalım aşağıdaki emojilerin ait olduğu markayı bulabilecek misiniz? Size verdiğimiz süre başladı. Eğer ki siz de emojilerin Red Bull'a ait olduğunu düşünüyorsanız tebrikler. Şimdi ise sizden emojilerle anlatılan ülkeleri doğru tahmin etmenizi istiyoruz. Bu emojiler sizce hangi ülkeye ait? Size sorduğumuz emojiler Almanya'ya aitti. Futbol topu, dans eden kız ve parti konfetileri kafanızda hangi ülkeyi canlandırmakta? Yine küçük bir ipucu. Bu ülke bulunduğu kıtanın en büyük ve en kalabalık devleti.
Eğer ki cevabınız Brezilya ise tebrikler. Sizce noodle ve panda emojileri hangi ülkeye aittir? Bizce bu soru için ipucuna gerek yok. Noodle ve panda emojileri tabii ki de Çin'e ait. Ya bu emojiler hangi ülkeye ait olabilir? Size küçük bir ipucu, bu ülkede sıcaklar değil de nem fena halde insanları bunaltmakta. Doğru cevap Hindistan. Geldik son emojilerden ülke tahmin etme sorumuza. Sizce ay ve yıldız emojileri hangi ülkeye ait olabilir? Eminiz ki birçoğunuz doğru tahminde bulunacaktır. Eğer cevabınız Türkiye ise tebrikler, doğru bildiniz. Emojilerden tahmin et videomuzun sonuna geldik. Peki kaç soruyu doğru cevaplandırdınız? Skorunuzu yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın. Hepsini bekliyoruz.
Beyinn kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer videolarımıza gitmek için karşıdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsin. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan da videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Sıradaki videoda görüşmek üzere.